Evet, geldik sırada üçgende alan iki konu anlatım videosuna arkadaşlar. Diyoruz ki yükseklikleri eş olan üçgenlerin alanları ile ilgili bakalım ne söyleyeceğiz. Şimdi burada bir A B D üçgenimiz var. Bir de A D C üçgenimiz var ve her ikisine ait yükseklikte şu H birim arkadaşlar. O zaman biz A B D üçgenin alanı için x çarpı h bölü iki yazabilirim. A D C üçgenin alanı içinde taban olan y, yükseklik olan h bölü iki diyebilirim. Bakın her ikisinde de h bölü ikiler ortak. O zaman ben bu üçgenlerin alanlarında eğer yükseklikler birbirine eşitse direkt tab-, e, ke-, o yüksekliklere ait kenarları oranlasam alanlarını oranlamış oluyorum arkadaşlar. Hemen ilk örneğimize bakalım. A B C üçgenin alanı otuz santimetre kare olarak verilmiş. B D, e, B D kenar uzunluğunun D C kenar uzunluğuna üç bölü iki olarak verilmiş. Mavi ile boyalı bölgenin alanını istiyor. Şimdi şöyle bir yükseklik indirelim arkadaşlar. Bakın B D'nin D C'ye oranı üç bölü iki ise ben B D'ye üç K dersem D C'ye iki K diyeceğim. Peki A B C üçgenin bir kenarı beş K olmuş oldu. Yüksekliği H diyelim. Bakın hem A B C üçgenin hem A B D'nin hem de A D C'nin yükseklikleri aynı. O zaman beş K'ya ait yükseklik olan H bölü iki kaça eşitmiş arkadaşlar? otuza eşitmiş. O zaman bakın şu K çarpı H bölü ikinin kaç olması gerekir? altı olsun ki beş kere altıdan otuza ulaşabilelim. Mavi boyalı bölge istiyor. üç K çarpı ona ait yükseklik H bölü iki diyeceğiz. K çarpı H bölü ikinin altı olduğunu biliyoruz. O zaman altı kere üçten on sekizdir deriz arkadaşlar. Ve geldik diğer örneğimize. A B C üçgenin alanı otuz santimetre kareymiş. Buna göre boyalı bölgenin alanı istiyor. Şimdi şöyle bir yükseklik çizelim arkadaşlar. Şimdi burada A B C üçgenimizin bir kenarı üç K. Bu kenara ait yükseklik de H olsun. üç K çarpı H bölü iki otuz santimetre kareymiş. O zaman şu K çarpı H bölü iki on olsun ki üç çarpı ondan otuza ulaşabilelim. Sarı boyalı bölgede K kenarına ait yükseklik de H. O zaman K çarpı H bölü iki zaten ona eşitti. Doğru cevabımız on santimetre kare olacak diyoruz arkadaşlar. Evet, geldik sıradaki örneğimize arkadaşlar. Şimdi diyoruz ki yukarıda verilenlere göre boyalı bölgenin alanını bulunuz demiş. Ben hemen şuradan şöyle bir doğru parçası indiriyorum dik olacak şekilde. Hatırlayalım arkadaşlar, bakın bu kenardan orta nokta alınmış ve dik olarak iniyor. O zaman nedir? Orta tabandır. Yani tabanımızın yarısıdır. Yani buraya üç kalır. Şimdi arkadaşlar A C D üçgeni geniş açılı bir üçgendir. Tab-, bir kenarı sekiz. Bu sekiz birimlik kenara ait yükseklik ise altı. O zaman sekiz çarpı altı bölü ikiden yirmi dört birim kare olarak neyi bulmuş olduk arkadaşlar? A C D üçgenin alanını bulmuş olduk. Peki şimdi arkadaşlar bir de şu E C D üçgenin alanını bulalım. E C D üçgenin alanını nasıl bulacağız? Bakın bunu da dikkat edelim. Taban, e, kenar sekiz, bu kenara ait yükseklik üç bölü ikiden on iki birim kare gelecek. Peki bu A C D'den E C D'yi çıkartırsam geriye zaten şu boyalı bölge kalır. O zaman yirmi dört birim kareden on iki birim kareyi çıkarttık ve doğru cevabımızı on iki olarak bulmuş olduk. Geldik diğer örneğimize. A B C üçgenimizin alanı kırk iki birim karedir. Buna göre boyalı bölgenin alanını bulunuz demiş arkadaşlar. Bakalım.
Şimdi hemen şöyle bir yükseklik çizelim arkadaşlar. Yani dik indirelim. Şimdi çizdiğimiz bu yükseklikte bakın dikkat edecek olursanız arkadaşlar. Şöyle bir yükseklik çizmiş olduk. Benden boyalı bölgenin alanını istiyor. Şimdi diyoruz ki arkadaşlar bu üçgende, yani tüm üçgende h diyelim şuraya. Kenarımız yedi K, yedi K'ya ait yüksekliğimiz h bölü iki. Kaça eşitmiş? kırk ikiye eşitmiş. O zaman şu K çarpı H bölü ikinin kaç olması gerekir? altı olması gerekir diyoruz arkadaşlar. Şimdi şu A E C üçgenin alanını bulalım. A E C üçgenin alanı ya da işte E C A olarak da adlandırabiliriz. Üçgenin alanı nedir? üç K bir kenarı var. Bu kenara ait yükseklik H bölü ikidir. Peki K çarpı H bölü ikinin biz altı olduğunu zaten söyledik. üç kere altıdan kaç gelir arkadaşlar? on sekiz gelir. Yani şuradaki e, üçgenimizin alanının on sekiz olduğunu söyleyebiliriz. Peki devam edelim. Şimdi şöyle diyebilir miyiz arkadaşlar? kırk iki birimde değil mi? Bu üçgenimizin tamamının alanı kırk iki birimde. kırk ikiden on sekizi çıkartırsak eğer geriye kaç kalır? yirmi dört kalır. Yani arkadaşlar bu yirmi dört neye eşit olmuş oldu? Alan A B E üçgenine eşit olmuş oldu. A B E üçgenin alanı ise yirmi dört birim kareymiş. Peki arkadaşlar bakın bu yirmi dört birim karelik alanda tabanlarımıza bakalım. bire üç olarak ayrılmış. Peki bu üçgenin yükseklikleri de birbirine eşit olmaz mı? Olur. O zaman şöyle diyebilir miyiz arkadaşlar? Tabanları oranı bir bölü üç ise, bakın tabanları oranı bir bölü üç ise arkadaşlar, alanları oranı hakkında ne diyeceğiz? Biri S ise diğerine yirmi dört eksi S kalacak. Şurası S ise üç M'ye de işte yirmi dört eksi S diyelim. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda üç S eşittir yirmi dört eksi S'tir. S'i diğer tarafa attım. dört S eşittir yirmi dört oldu. Her tarafı dörde böldüm. S buradan altı geldi arkadaşlar. Fakat şu A D E üçgeni bizim boyalı olan üçgenimizin diğeri. Yani yirmi dört eksi S'ten yirmi dört eksi altıdan burası on sekiz. Burası da on sekizmiş. O zaman iki boyalı bölgenin alanı otuz altıdır diyoruz arkadaşlar ve geldik hemen diğer örneğimize. Boyalı bölgenin alanını bulunuz demiş yine. Ne yapacağız arkadaşlar? Şuradan kendimize şöyle bir dik çizelim. Şimdi çizdiğimiz bu dik sayesinde bakın bu dik ne olmuş oldu arkadaşlar? Burası altı ise bir kere şurası da altı denmiş zaten. Oranımıza bakalım. iki K'nın üç K oranı. iki K'nın üç K oranı. Buraya işte ne diyelim? E, X diyelim. X'in altı oranıdır. K'lar gitti. İçler dışlar çarpımı yaptım. on iki eşittir üç x. X buradan kaç gelir? dört gelir arkadaşlar. Peki bakın bu E B D üçgenin kenarı altı. altı çarpı yüksekliğimiz kaç? dört. altı çarpı dört bölü ikiden doğru cevabımızı on iki olarak bulmuş oluruz arkadaşlar. Ve hemen geldik diğer bir örneğimize, e, bilgi kutucuğumuza. <clears throat> Şimdi de tabanları eş olan üçgenlere bakıyoruz. Bakın bir tane A B C üçgenimiz var. Bir tane de B D C üçgenimiz var. Bakın bunun H bir olsun yüksekliği, bunun yüksekliği de H iki olsun. İkisinin tabanı da ortak zaten. Buraya da X diyelim. O zaman arkadaşlar alan A B C'yi bulurken X çarpı H bir bölü iki diyeceğim. Alan D B C'yi bulurken de x çarpı h iki bölü iki diyeceğim. X bölü ikiler ortak. O zaman biz bunların alanlarını oranlarken eğer tabanlar eşitse aslında yüksekliklerini oranlasak bizim için yeterli olacaktır diyoruz. Hemen ilk örneğimize bakalım. A H altı D F sekiz. A B C üçgenin alanı on iki santimetre kare ise D B C üçgenin alanı kaç santimetre karedir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar bakın B C her ikisinde de ortak. Buraya x diyelim. X çarpı A H bölü iki bana A B C üçgenin alanını verir. Şunu altıya böldüm bir, altıya böldüm iki. iki karşı tarafa çarpan olarak atarsak dört olarak bulmuş oluruz. Peki şimdi D B C üçgenin alanını bulalım. Tabanımız yani kenarımız dört. O kenara ait yükseklik olan D F'nin uzunluğu sekiz bölü iki diyeceğim. otuz ikiyi de ikiye böldük. Doğru cevabımızı on altı santimetre kare olarak bulmuş olduk arkadaşlar. Geldik diğer örneğimize. A B C üçgenin alanının A D C üçgenin alanına oranını istiyor. Bakın her iki üçgende de ne var arkadaşlar? Kenarlar ortak. Ben bu kenarlara ait yükseklikleri biliyor muyum? Biliyorum. O zaman yükseklikleri oranlarsak eğer tabanlar eşit olduğu için, kenarlar eşit olduğu için alanlarını oranlamış olacağız zaten. Geldik diğer örneğimize. A E, A E'nin uzunluğu arkadaşlar on iki santimetreymiş. D F'nin uzunluğu sekiz santimetreymiş. Bizden alanları oranlamamızı istiyor. Bakın her ikisinin de tabanı ortak B C. O zaman tabanları ortak olan yani bir kenara eşit olan e, üçgenlerin alanlarını oranlarken yüksekliklerini oranlamamız yeterli olacaktır. dörde bölersek her ikisini de doğru cevabımız üç bölü iki olacak diyoruz arkadaşlar ve geldik hemen diğer bir örneğimize. Şekildeki verilere göre A D C üçgeninin D F C üçgenine oranını istiyor. Şimdi bakın A D C üçgeninde D C kenarına ait yüksekliği biliyorum. Aynı şekilde F D C üçgeninde de D C'ye ait yüksekliği biliyorum. O zaman kenarları aynıysa bizim tabanları oranlamamız, pardon yükseklikleri oranlamamız, alanları oranlamamız olacak. A D C'nin yüksekliği iki K, D F C'nin yüksekliği K. Bunları sadeleştirdik. Doğru cevabımız iki olarak bulmuş olduk arkadaşlar. Ve geldik sıradaki örneğimize. Şekildeki verilere göre A B C üçgenin alanını A E C üçgenin alanını oranlayınız demiş. Şimdi bakıyorum A B C üçgeninin yüksekliği yedi. Bu yüksekliğe ait kenar A C kenarı. A E C üçgeninde de yüksekliğim üç. Bu yüksekliğe ait kenar A C kenarı. Peki kenarları ortak olan üçgenlerin alanlarında yüksekliklerini oranlamamız bizim için yeterliydi. A B C alan, e, üçgeninin yüksekliği yedi, A E C'nin yüksekliği üç. O zaman doğru cevabımız yedi bölü üç olacak diyoruz arkadaşlar ve hemen geldik sıradaki bilgi kutucuğumuza, yani alan taşımaya. Şimdi bakın <clears throat> eğer paralel iki tane doğrumuz varsa D bir ile D iki birbirine paralel. Ve bu paralel iki doğru arasında gördüğünüz üzere arkadaşlar kenarları birbirine eşit olan, tabanları eşit olan birer tane üçgen oluş, iki tane üçgen oluşturuluyor. Dolayısıyla bunların yükseklikleri nedir? Aynı iki doğru arasında oldukları için yükseklikleri birbirine eşittir. O zaman arkadaşlar bakın kenarlar eşit, yükseklikler de eşit. O zaman bu paralel doğrular arasında kalan üçgenlerimizin alanları da birbirine eşit olacak diyoruz. Hemen bakalım.
Şekildeki alanları eşit olan üçgenleri belirleyiniz demiş arkadaşlar. Şimdi baktığınızda paralel iki doğru arasındaki üçgenlerimiz var. Doğru mu? Şimdi D E C üçgenine bakalım. Hemen şunu bir çizelim. Bakın D E C üçgeni. Tabanı D C. Peki bakın tabanı D, D C olan bir üçgen daha var. Hemen onu da gösterelim. Şurası o da F D C arkadaşlar. Gördüğünüz üzere hem kenarları hem de bunlara ait yükseklikler birbirine eşit. O zaman D E C ve F D C bizim bu üçgenler doğru cevabımız olacak diyoruz arkadaşlar. Ve hemen geldik sıradaki örneğimize. A B C D dikdörtgeninde verilenlere göre A E C üçgenin alanını istiyor. Bakın dikdörtgenin de nedir arkadaşlar? Karşılıklı kenarları paraleldir. Yani aslında paralel iki doğru arasında bir üçgenimiz var bizim. Dolayısıyla nedir arkadaşlar? Bunların alanları eşittir. Yani şu A D E üçgen alanı neyse kenarları da eşit olduğu için zaten A D E üçgen alanı neyse A E C'nin alanı da odur. O zaman biz A D E'nin alanını bulursak aslında neyi bulmuş oluruz arkadaşlar? A E C'nin alanını bulmuş oluruz. Buradan da altı kere dört yirmi dört, yirmi dördü ikiye böldük. Doğru cevabımızı on iki santimetre kare olarak bulmuş olduk diyoruz. Geldik sıradaki örneğimize. A B C D bir paralel kenar. A E B üçgenin alanı yirmiymiş. A D B'nin alanı istiyor. Paralel kenarda da karşılıklı kenarlar birbirine paralel. Yani aslında paralel iki kenar arasında tabanları birbirine eşit olan iki tane üçgenimiz var. E bunların yükseklikleri de birbirine eşit. O zaman A E B'nin alanı kaçsa A D B'nin alanı da odur. O zaman doğru cevabımız yirmi santimetre kare diyoruz. Ve geldik on dördüncü örneğimize. A B ile D C birbirine paralelmiş. A B ile D C birbirine paralel. Buna göre A B D e, üçgenin alanı kaç birim karedir diye soruyor. Bakın yine paralel doğrular arasında iki tane üçgen görüyoruz. Kenarları da ortak. Hangi kenarları ortak arkadaşlar? A B kenarları. Biri A B D üçgeni, diğeri de A B C üçgeni. O zaman biz hemen şunu yapabiliriz. Kenarlarımız sekiz. Yükseklik on iki. sekiz çarpı on iki bölü iki diyorum. iki ikiye böldüm bir, on iki ikiye böldüm altı. sekiz kere altıdan doğru cevabımızın kırk sekiz birim kare olduğunu söyleyebiliriz. Ve geldik test, e, konu anlatım videomuzun son örneğine. Şimdi burada D C ile A B'nin birbirine paralel olduğunu görüyoruz. Buna göre A D C üçgeninin, A D C üçgenin alanının D B C üçgenin alanına oranı istemiş arkadaşlar. Bakın paralel iki doğru arasında A D C'nin tabanı D C. Peki D B C'nin tabanı da D C. E paralel doğrularsa bunların yükseklikleri de aynı. O zaman bu alanlar birbirine eşit. Dolayısıyla oranları da kaç gelmelidir? bir gelmelidir diyoruz ve böylelikle üçgende alan iki konusunda sonuna geliyoruz arkadaşlar.